Şimdi çok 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 kötü bir olay var. <clears throat> Bu videoyu çekip çekmesem mi? Hiç yani yani karar veremedim ama çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, Can Demir abiden gördüm. Göstereyim hemen. Neydi? Heh, Batuhan Aslan. Arkadaşlar bu hani bu sevgilimin yüzünü gösteriyorum diyor ya.
Seni var ya ben gerçekten.
Arkadaşlar yalan. Bu bunların bu hepsini var ya, atanların hepsi eşek yani. Ben söyleyeyim. Atmayın abicim, bu yalan atıyor, yalan yalan.
Seni var ya ben gerçekten.
Oğlum adam burada bir sürü şey atıyor Can Demir abi. İnanmayın oğlum. Bak adam atıyor bir sürü şey. Bak adam tutuklanması için bir sürü şeyler falan yapıyor.
Seni var ya ben gerçekten.
Abi siz sakın sakın ama sakın bunun var ya hiçbir şeyine girmeyin. Ne yapın biliyor musunuz? Alın girin, tamam mı? Gir. Sonra kullanıcıyı bildir deyin. Sonra e, e, şey onun ismi neydi? Hangisi? İyiydi. Ha, çocuk istismarı. İleri diyeceksiniz. Ayrıntı ekle, istediğinizi koyun. E, çocuk yani o hani sevgilimin yüzüne göster. Çocuk yani kız, şöyle dur. Kız e, on sekiz yaşından küçük. Küçük ve para için için para için e, şey atıyor. Herkesten sevgilimin yüzünü açacağım diye yalan atarak e, çocuklardan, hatta küçük çocuklardan, küçük küçük çocuk çocuklardan para dileniyor. Yazamadım ki. Para dileniyor diyorsunuz hocam. Ve siz bildirin. Ben bildirdim zaten. Tekrar bildirmeye gerek yok. Abi bunu ya banlayın bitsin abi ya. Banlayın bitsin. Bek, bekle göstereyim. Banlayanlar var da burada, dur.
Tamam. Can Demir. Al. Al kardeşim.
Daha başka haber sayfaları da var, bir dakika.
Ben şu an yayını izliyorum.
İbrahim Haskaloğlu muydu?
Bilgisayardan.
Nasıl yazılıyordu ya? Dark Web Haber de vardı.
Bilgisayardan yayını izliyorum arkadaşlar. Şu an bir sürü şey yapıyorlar.
Only Drama X'e de paylaştıralım mı Eren? Eren burada mısın?
Buradayım. Her yere ulaştır ya.
Arkadaşlar
Ulaştır.
Evet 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 bir dakika.
banlayın diyorum, ben başka bir şey demiyorum.
Dark Web Haber'e de paylaş.
Video bu kadardı. Ama ne aslandı ne neydi ha Batuhan Aslan'ı abi var ya, ne kadar gücünüz yetiyorsa her yerden banlayın hocam. Tamam mı? Video bu kadardı. İnşallah hapse girer diyorum. Ve video bitti.